Müthiş bir yükseliş trendinde Saliha Şahin oyun alanında. Ve bugün Hande'nin çaprazında oynayacak Saliha. Hande geliyor. Her şey hazır. Tek hedefimiz var. Finalde Brezilya ile oynayabilmek. İlk servis İtalya'nın Chirichella'dan geldi. Servis kullanıldı. Simge karşıladı. İyi manşet. Hücum yaptık ve sayıyı aldık. Saliha Şahin. Saliha Şahin alıyor sayıyı. Saliha Şahin. Cansu Özbay'dan Saliha'ya. Hücum Saliha. Top dışarı gidiyor. Blok teması var ve sayıyı kazanıyoruz. Milli takımımız Saliha ile sayıyı kazanıyor. Böylece 4 servisi kullanacak. Verdi pası. Şimdi Simge döndü 4 numarada Saliha'ya. Saliha'nın hücumu. Top dışarı gitti. Direkt olarak blok teması yok. Saliha Şahin topu dışarı gönderiyor. Hücumda top öldürmekte zorlanıyoruz ilk sette İtalya'ya karşı ve 17-12 İtalya üstünlüğümüz var. Şu ana kadar Saliha hücumda en fazla top öldüren oyuncumuz 3 Şahin. Sayıyı alıyoruz Saliha'yla. Bravo Saliha. Saliha şu anda 4 sayıyla milli takımımızın en mücadelede onu 6 sayıyla Bosetti takip ediyor ve Saliha Şahin %40'la oynadı. Milli takımımızda 4 sayıyla en skorer oyuncu konumunda. Egonu, buna dublaj gelmedi. Buna bir çare bulamadı İtalyanlar. Saliha Şahin. Bu kez de blok sayısı.